Atatürk Orman Çiftliği kuruluyor. Bunu da ben bu kitapta öğreniyorum. Ama ortada aslında bir orman falan yok.
Yok.
Orman bir vizyonun adı.
<laughs> Evet, ağaç bile yok. Hatta diyorlar ki burada ot bitmez yani. Gerçekten de ot bitmez bir bölge. Gazi Orman Çiftliği kuruluyor. Gazi Orman Çiftliği kurulduğunda, yani bugün baktığımızda Atatürk Orman Çiftliği her yer orman falan filan. Gazi Orman Çiftliği adı konulduğunda o bölgede ot yok, ot. Orman bir vizyonun ismi. Orman bir vizyonun adı.
Orası orman olacak ki.
Orası orman olacak diyor. Ve orasıyla beraber aslında bugün Türkiye Cumhuriyeti'nin dört bir tarafında gördüğümüz ormanların,
Yok, hala değil tabii yani.
doğa <laughs> evet yani satılanları yananlar hariç, yani e, hep bu örneği veriyorum.
Maalesef.
Mesela Milas'taki zeytinlikler, Cumhuriyet'in kuruluşundaki sayıya bak, bugünkü sayıya bak. Bu orman vizyonunun bir parçası. Yani Candaş'cığım ormanı bırak. Ankara'da çiçekçi yok ya. Çiçekçi. Yani çiçekçiyi bile İstanbul'dan getirip e, yer açacağı yeri bile kendisine tahsis eden bir e, vizyon. Yani Cumhuriyet bunların üstüne kurulmuş. Cumhuriyet'ten önce biz bunu bugün söylediğimizde insanlar e, bazen şaşkınlıkla dinliyor ama e, kırmızı gül yok kardeşim. Yani romantizmin sem- <laughs> sembolü kırmızı gül Cumhuriyet öncesinde yok. Yani gül dediğimiz e, çiçek sadece Burdur Isparta bölgesinde gül suyu için üretilen pembe bir bitki. Bunun aşılanması, rengarenk hale getirilmesi. Yani bir millet gülünün rengini bile o cumhuriyete borçlu olabilir mi? Evet, burada öyle.
Ee, Cum İlk kağıt parayı biraz önce size sordum. Şimdi Cumhuriyet beş yaşına geldiğinde Türk alfabesine geçiliyor.
Evet.
Ee, orada çok bir tartışma vardır. Yani daha doğrusu hep söylenen e, Cumhuriyet karşıtlarının, Atatürk düşmanlarının çok sık dile getirdiği bir şey var. Denir ki ya bu alfabeye geçtiniz, iyi yapmadınız. Çünkü milletin hafızasını yok ettiniz.
<laughs> Ya öyle değil yani, çünkü yani o resmi rakamlar da bütün dünyada bunu biliyor ki yani e, erkeklerde yüzde yedi deniyor ama o yüzde yedi de e, gayrimüslimlerle e, saray eşrafı ve e, ordudaki kurmay subaylardan oluşuyor.
Öyle mi gerçekten? Okuma yazma oranı.
Evet, yani biz o yüzde yedi erkeklerin yüzde yedisi diyorsun sen, bu yani Anadolu'daki bir köydeki erkekten söz etmiyoruz yani.
Dedelerimizin mezar taşını okuyamıyoruz diyorlar ya şimdi.
Ya öyle bir şey yok çünkü dedenin mezar taşında zaten Osmanlıca da yazmıyor aslına bakarsan.
Yani bizim dedemizin mezar taşı dedikleri, üzerinde Osmanlı kayıtları bulunan mezar taşları zaten aslında İstanbul'da vesairede Osmanlı hanedanının bir şekilde parçası olmuş insanların kabirleri. Yani sen Anadolu'nun herhangi bir köyünde üzerinde Osmanlıca yazan mezar taşı gördün mü? <laughs> Öyle bir şey zaten yok yani. Yani bunlar için <laughs> mezar taşı bile <laughs> İstanbul'daki Eyüp Sultan Mezarlığı'ndan ibaret yani. Yani aslına bakarsan kadınların okuma yazma oranı bindelerle ifade edilebilecek seviyede. Yani okuma yazma diye bir durum söz konusu değil. Yani bu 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 bir, bir bilimsel bir gerçek. Gerisi yalan. E, Türk alfabesine geçilişle, geçişle beraber, okullarla beraber, halk evleriyle e, beraber e, hem çocuklarımız hem de aslında okul çağını çoktan geçmiş yetişkinlerimiz okuma yazma öğreniyor. Yani e, alfabeye geçişin şöyle bir e, şeyi de var Türkiye tarihi açısından. Yine dünya tarihinde sadece bu ülkede anne babalarına çocukların okuma yazma öğrettiği bir süreç yaşanıyor. Çünkü çocuklar okulda çok kolay öğreniyorlar ve dönüp bunları ailelerine okutuyorlar. Öyle bir halde ki bu o dönem itibariyle Çankaya Köşkü'nün bahçesinde bile tahtalar var, kara tahta. Memlekette bir eğitim seferberliği var ve okuma yazmaya öyle bir açlık var ki Anadolu'daki insanımız koştura koştura bu okullara dahil oluyor. Bu bir dayatmayla söz konusu olsa böyle bir başarı söz konusu olamaz. Yani insanlar okuma yazma bilse böyle bir şey için uğraşmaz ama koştura koştura sel gibi gitmelerinin sebebi insanlarımız okuma yazma bilmiyor.
Şapka Kanunu tabii e, kitapta bir yer alan bir bölüm. Orada enteresan bir bilgi var. Yani şapkaya karşı çıkanlar hep genelde fesi savunur ya.
Evet.
Aslında kitapta okuyoruz ki o dönemde fese karşılarmış.
<laughs> Evet.
Yani Abdülhamit dönemi yanılmıyorsam değil mi?
<laughs> Yani daha öncesi aslında e, Fes'in e, bu topraklara gelişi, yani bir padişah e, saray efradının başlattığı bir kavram fes kullanmak ve o dönemde aslına bakarsanız bu topraklarda yaşayan gericiler e, fesi savunan sarayı ve fesi savunan padişahı gavur ilan ediyorlar. Din dışı <laughs> ilan ediyorlar fesi.
Fesi.
<laughs> Sonra Cumhuriyet'le beraber artık kardeşim fes takmayın kafanıza. Yani kasket takın, şapka takın dendiğinde bu sefer fesi sanki kutsal bir <laughs> eşyaymış gibi savunup bu sefer şapka takanlara gavur ve dinsiz demeye başlıyorlar. Yani aslında bu ülkedeki gericilerin E, bir dönem <laughs> gavur icadı dedikleri fese kutsal bir eşya muamelesi yaptıklarını e, görüyoruz. Ve aslında bugün bile, günümüzde bile hala var. E, <laughs> kendisini yani çok din alimi ilan eden bazı e, e, yobaz e, tayfası kafasına fes takıyor. Mesela bir tane vardı öyle tımarhanelik e, e, bir fesli. Onu yani aslında Cumhuriyete karşı bir duruş, İslami bir duruş olarak <laughs> ortaya koyuyor. Aslında fesin İslamiyet'le falan hiçbir alakası yok. Hatta fesi bu topraklara getiren padişahı bile bunlar gavur, dinsiz ilan etmişti. Yani e, tabii cehaletin e, e, komik taraflarından biri.
Ee, Osmanlı'dan kalan borçlar meselesi var. Bu çok konuşulur, tartışılır.
Evet.
E, Düyun-u Umumiye lağvediliyor ama borçlar duruyor. Ve o borçları ne oluyor sonra o borçlar?
Yani Lozan'la beraber bu borçlar bizim üstümüze kalıyor. Aslına bakarsan yani Osmanlı topraklarından çıkan devletlerin tamamına kalıyor. Yani bunu Yunanistan da ödüyor, Bulgaristan da ödüyor. E tabii en büyüğü bize e, kalıyor. E, ve biz bunu reddetmiyoruz. Yani e, bizim Osmanlı ile alakamız yoktu kardeşim demiyoruz. Biz bu devletin devamı olan devletiz e, diyoruz. Sadece rejimimiz e, farklı, insanımız aynı. Dolayısıyla bu borç bizim borcumuz diyoruz ve ödemeye başlıyoruz. E, altın e, değeri üzerinden ve e, milli gelir üzerinden hesaplandığında Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Osmanlı borcu olarak ödediği para bugünkü parayla beş yüz milyar dolara tekabül ediyor. Bunu da söyleyen ben değilim. E, mesela Mahfi Eğilmez bu hesabı yazıp hesaplayıp köşesinde aktaran saygın e, bürokratlarımız ve ekonomistlerimizden biri.
O yoklukla, yoksullukla uğraşan Cumhuriyet bir de böyle bir borç ödüyor.
Yani şöyle bir şey e, Candaş, hem e, tek kuruş dışarıdan borç almıyorsun, hem bugünkü parayla beş yüz milyar dolar borç ödüyorsun, hem de ülkeyi sıfırdan kendi kendine yeter hale getiriyorsun her anlamda.
Üçüncü yılı mı denk bütçe Yılmaz abi?
Evet, yani bin dokuz yüz yirmi üçte kuruluyor, bin dokuz yüz yirmi altıda denk bütçe yapıyor. Yani sadece üç yılda ülkenin gelir gider dengesi kuruluyor. Bu akıl almaz bir şey.
Bir şey.
Aslına bakarsan ben bunu son cürette de anlatmaya çalışmıştım. E, dünya tarihinde e, enflasyonsuz e, tek savaştır belki de e, Kurtuluş Savaşı. Yani tarihçilerin ve ekonomistlerin belki bu konuda biraz e, e, bizi bilgilendirmesi daha çok e, gerekebilir. E, enflasyonsuz ve sadece üç yılda e, gelir gider dengesi kuruluyor ve altıncı yılında daha Cumhuriyet, daha altı yaşındayken dünya tarihinin görmüş olduğu en büyük ekonomik krizlerden birine çarpıyor.
Evet. Büyük buhran geliyor.
Evet, bin dokuz yüz yirmi dokuz buhranına giriyor ve oradan bile Bütün dünya ekonomileri küçülürken o tarihte bile büyümeyi başaran bir ekonomi.